CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Kilis Belediye Başkanlığı'nı ziyaret etti ve burada önemli açıklamalarda bulundu. Özel, Kilis'teki başarının öncüsü Hakan Bilecen'i ve tüm Kilis halkını tebrik ederek, 2025 seçimlerine dair hedeflerini duyurdu. Özel, Hakan Bilecen'in kazanacağına her zaman inandıklarını belirterek, Kilis halkına seçim zaferinde verdikleri destek için teşekkür etti.
81 ilden ilk kazanılan il haberini verdiği için, daha sonra o gece 412 iyi haber daha aldık. Ama siftahı yaptıkları için, bereketi getirdikleri için tüm Kilis halkına teşekkür ediyorum. Şimdi bundan sonra siftahı sizden, bereketi Allah'tan. Şu anda 413 belediyemiz var. Seçimi kazanırsak buraya bir ilkokul hediye eder miyiz? Ben de ederiz diye söyledim. Bugün buraya geldiğimizde de bu ilkokulla ilgili adımı atalım, temeli atalım diye planladık. Ancak geçtiğimiz haftalarda aldıkları bir kararla CHP'li belediyelerin elini kolunu bağlayan İller Bankası ödeneklerine eski belediyenin borçları, faizli borçları yüzünden el koyanlar var ve onlar istiyorlar ki Hakan Başkan hizmet edemesin, para yollamayalım ki iş yapamasın, Kilislilerin gönlünden düşsün.
Okul yapma sözünü yerine getirmek için engelleri aşan Özel, Kilis'e yapılacak büyük kongre merkezinin okul yerine bir alternatif olarak sunulacağını açıkladı.